Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sevdiğim cemalım, güneşim ahım. Sevdiğim cemalım, güneşim ahım. Seni seven aşık çeker ezvahı. Getir el basayım kelamullah'ı.
Ne sen beni unut ne de ben seni. Getir el basayım kelamullah'ı.
Ne sen,
Ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni.
ne sen. Sevgili Bozan Müzik T V izleyenler, hepinize merhabalar. Bir röportaj programımızın bugünkü konu mahalli sanatçı Ali Kaşlı. Biliyorsunuz bir röportaj programımda ben mahalli sanatçıları ve müzikle ilgilenen dostlarımı, üstadlarımı ve kardeşlerimi sizlere tanıtıyorum. Bugünkü konuğumuz Ali Kaşlı dedik. Sevgili Ali Kaşlı, kardeşim hoş geldin programıma.
Evet. Hoş bulduk kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Sen nasılsın inşallah?
Ben de çok iyiyim. Ekranları başındaki izleyicilerimiz Ali Kaşlı kimdir? Merak ediyor. Ali Kaşlı kimdir?
Evet.
Bize tanıtır mısın kendini?
Evet. Ali Kaşlı sıfır yedi sıfır yedi bin dokuz yüz seksen dokuz Korkuteli Uzunluk doğumlu. İlkokul Cumhuriyet İlköğretim Okulu'nda okudum.
Evet.
Ee, orta öğretimimi o zamanki adıyla P I O, Pansiyonlu İlköğretim Okulu.
Evet.
Ee, liseyi de Korkuteli İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Ondan sonra da askerliğime gittim geldim. Ardından müzik hayatına başladım.
Evet. Kaç yıldır yapıyorsun müziği?
Ee, müzik yaklaşık sekiz yıldır resmi olarak için içerisindeyim. Düğünlere gidiyorum.
Maşallah. Maşallah. Düğünlere, şenliklere, festivallere gidiyorsun.
Evet. Şenliklere, festivallere gidiyorum. Evet.
Oradaki insanları sazınla ve sözünle
Sözümüzle eğlendirmeye çalışıyoruz diyelim.
çok güzel. Sevgili arkadaşlar, Ali Kaşlı'yı tanıdık. Peki Ali Kaşlı müziğe nasıl başlamış? Sevgili Ali kardeşim, müziğe nasıl başladık?
Aslında müzik hayatıma on yaşında başladım. on yaşında o zaman Korkuteli'de bir e, müzisyen öğretmenimiz ders veriyordu.
Evet.
Ona gidiyordum. Sonra biraz öğrenmekte zorluk çekince e, hafızlığa yöneldim. E, hafızlık yaptım biraz e, Korkuteli'de. Diyanete bağlı Kur'an kursunda.
Evet.
Onu da tam böyle yapamadık. on beşte kaldık. Hafızlıkta on beş derler.
Evet.
E, orada orayı bırakınca artık ben gene asıl mesleğimi yapayım dedim. Üstadım, bir üstadımız yanına gittik. Üstadımız yanında biraz düğün ortamlarını gördük. E, yaklaşık da iki bin on dörtten bu yana kendim düğünlere gidiyorum.
Evet.
Yaklaşık.
Sevgili arkadaşlar, Ali Kaşlı dinlediğiniz üzere kendisi hafızlık yapmış ve daha sonra müzik ağır basınca sanata kaymış. Burdurlu Rıza Hafız Yağız gibi Ali Kaşlı mı doğuyor yoksa? Hafız Ali Kaşlı mı diyelim yoksa Arap Ali Kaşlı mı diyelim?
E, öyle diyenler de var. Hafız diyenler de var.
Ne mutlu, ne mutlu.
E, ama tabii e, atadan gelen bir lakap var. Arap diye. <laughs> Öyle derler. Ata, Arap Ali diye biliniyoruz genelde çevrede.
Maşallah, ne güzel.
Bu şekilde yani. Evet.
Sevgili Ali kardeşim, biliyorsun Korkuteli e, müzik çeşitliliği konusundan e, bir derya. Oyun havalarımız var, zeybeklerimiz var, teke zortlatmalarımız var, yayla oyunlarımız var.
Evet.
Senden rica etsem yöresel bir uzun hava çalar mısın?
Çalarız tabii ki.
O halde yöresel uzun havamızı Ali Kaşlı'dan dinliyoruz.
Bir taş attım da bu dağların ardına. O da gitmiş de naz yarın yurduna. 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 Bilemedim agam da bu feleğinde bizim ile derdine.
Bütün dertleri de atıverdi ardıma. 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 Darıldın mı da gerdanından emdiğim? Karadaştan alıp da kara bağrımı dövdüğüm, dövdüğüm, dövdüğüm. Bu güzellikte sende de kalmaz of. Sevdiğim.
Sat kendini de güzelliğin solmadan, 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 solmadan.
Sevgili Ali kardeşim, öyle güzel söyledin ki yöresel uzun havamızı, o ardışın kokusunu, o yaylayı, o göçü hissettim. Ağzına, yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Rica ederim. Sevgili izleyenler, görüyorsunuz ortamımız gayet soğuk. Bu soğuk havada size sıcak bir sohbet takdim etmekteyiz. Sevgili Ali kardeşim, biliyorsun biz Istanaz Müzik Topluluğu'nda beraber e, düğünlere, şenliklere, festivallere gittik.
Evet, evet.
Istanaz Müzik Topluluğu'yla tanışman veya e, oradaki görevin nedir, hangi enstrümanı çalıyorsun, bunlardan bahseder misin?
Tabii ki. Aslında Istanaz Müzik Topluluğu'ndan önce tabii seninle beraber e, düğünlere falan gidiyorduk, beraber de takılıyorduk.
Evet.
Sonra sen de tabii bir gün Antalya'ya gider gittik. Selektör Çarşısı'nda. Orada bir kabak kamera dedin, gösterdin bana. Bunu sen e, çalabilirsin dedin yani. Ya ben çalamam falan dedim tabii böyle.
Teşvik ettim seni.
Teşvik ettim bir nevi. Sonra eve gittim tabii biraz çalışmalarımla, gayretlerimle iyi kötü çalmaya çalıştım. Tabii bunun yanı sıra seninle beraber bir grup kurmuşsunuz. Ee, sen de aramızda görmek isteriz dedin. Teklifte bulundum. Ben de hay hay dedim, olumlu buldum. Ee, ve grubumuza katıldık. E, festivallere gittik. T V programlarına gittik. Elimizden geldiğince yöremizi tanıtmaya çalıştık seninle beraber, Istanaz topluluğuyla beraber, müzik topluluğuyla beraber.
Tabii ki.
O şekilde yani.
Sevgili izleyenler, Ali Kaşlı benim bildiğim ilçemizde yöresel olarak kabak kemane enstrümanını bir nebze daha güzel çalan bir üstattır kendisi. Bakmayın şimdi bağlama çaldı da aslında kabak kemaneyi de çok güzel çalar.
Evet.
Sevgili arkadaşım, artık hava soğuk, sıcak sohbetimiz devam ediyor ama yavaştan programımızı bitirelim artık.
Evet, hava soğuk ama sohbetimiz evet.
Son kapanmadan önce bize hangi türküyü çalmak istersin?
Tabii sen nasıl uygun görürsün. Evet. Denizin dibinde Haccam adlı türküyü, Burdur yöresine ait türküyü çalalım.
Tabii ki. Sevgili izleyenler, böylesine soğuk bir ortamda sizlere sıcak bir sohbet sunmaya çalıştık. Ee, sevgili Ali kardeşimin YouTube kanalı var. Tam şuraya bırakıyorum. Onu da oradaki karttan tıklayıp oradaki müzik çalışmalarını takip edebilirsiniz. Evet, Burdur'dan, Burdur türkümüz olan Denizin Dibinde Haccam türküsünü sevgili Ali kardeşimden dinliyoruz. Burada sizlere veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, esen kalın efendim. Bizleri takipte kalmanızı rica ediyoruz. Lütfen bizi takip alınız.
Denizin dibinde hacam demirden evler, ak gerdan altında anam çiftedir benler. O kınalı parmaklardan o beyaz eller, yolcuyu yolundan anam eyleyen dilber. O kınalı parmaklardan o beyaz eller, yolcuyu yolundan anam eyleyen dilber. Onu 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 Hatice uğruna, ben de yandım Hatice kızın basma donuna. Onu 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 Hatice uğruna, ben de yandım Hatice kızın basma donuna. Yüce dağ başına haça ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca anam kökü sökülmez. Ellerin köyünde haçam kahır çekilmez. Doldur ağları anam içelim açam. Ellerin köyünde haçam kahır çekilmez. Doldur ağları anam içelim açam.
Onun, onu, onu, onun uğruna ben de yandım Hatça kızın mor fistanına. Dalga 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 dalgalanıyor. Hatçamı görenler anam sevdalanıyor.